Kanal Ardanuç'tan hepinize merhabalar. Kafkasör'deyiz. Bugün günlerden Kafkasör. Kafkasör boğa güreşleri iki yüz yıllık bir gelenek. Daha öncesinden
Rahatsızlığım nedeniyle Şampiyonlar Ligi Kafkasör Festivali'ne katılamadım. Başkan ve yönetimine başarılar dilerim diyor.
daha önceden Artvin'in yedi mahallesi
Ali Nalbant, Borçka Merkez Yayla Düzü Boğacılar Spor Kulübü Başkanı.
öküzlerini, boğalarını yaylaya götürürken bu düzlüklerde birleştirirler.
Kendisine geçmiş olsun diyoruz, teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Burada güreştirirler. Daha sonra yaylaya götürürlermiş. Diğer türlü diğer türlü yaylaya giden boğalar, öküzler kırık arazide, dağlık arazide güreştikleri zaman birbirlerini yaralayabiliyorlar ve sakatlayabiliyorlar. Hatta ölümle sonuçlanabiliyor. Burada baş boğa, pehlivan boğa seçilir. Sürünün başı artık o olur.
Kura çekiminin ardından
Sürüde baş boğa seçilen boğa o sürüye yaz boyunca liderlik yapar.
başaltı kategorisi ikinci tur son güreşi için Ateş Koçer, Murat Yılmaz.
Derler, toparlar. Ee, onunla e, yayladan selamet bir şekilde sürüyü indirirmiş.
Boğalarınızı hazır halde bekletiniz. Ateş Koçer, Murat Yılmaz.
Kafkasör'ün hikayesi böyle. Ortalama e, dediğim gibi iki yüz yılın üzerinde bir e, geçmişe sahip. Bu bölgede Artvin bölgesinde yaklaşık on on iki e, farklı noktada boğa güreşleri yapılıyor. Aynı zamanda ülkemizde Muğla, Bursa, e, Rize tarzı e, illerimizde de boğa güreşleri yapılmaya başladı. Ama boğa güreşleri dediğimiz zaman akla ilk gelen yer Kafkasör Yaylası, Kafkasör bölgesi.
Açılın, güreş başladı.
Hadi bakalım.
Cumhuriyet Halk Partisi Kemalpaşa İlçe Başkanımız Taner Çakır ve Kemalpaşa Belediye Başkanımız Ergün Akçiçek aramıza katıldılar. Hoş geldiniz diyorum.
Normalde onun top gibi oynaması lazım. Bizim zamanımızda olacaktı ki bunu bondurga vuracaktım da sen seyret.
He. <laughs>
Bak öyle azap mi diyor. Şimdi içeride ver hamuru, ondan sonra sen de bilirsin. Hem yedir hem vursun. Hoca da hamur yaparmış ha, değil mi? Ben de çok yapmışım. Babam abi yediriyordum, amcamın çocukları geliyordular, ne yapıyorsun? Tosuna hamur yapıyorum. Ee, biz yesek güçlenir miyiz? Güçlenirsiniz. Veriyordum hatta çocuklara. <laughs> He? Biz de güçleniriz diye.
Nasıl nasıl tezahürat yapıyor delikanlı? Çocuğu görüyor musun nasıl tezahürat yapıyor?
Haksızlık olmaz.
Ama hemen döndü. Hiç fırsat bırakmadı da.
Evet kıymetli güreşseverler, boğalarımız kıyasıya güreşiyor. Alkış bekliyor sizlerden. Hay maşallah.
Koltuk bana tutsun, geri dönebilir.
Sırt numarasıyla Ömer Faruk Çakmak ve Engin Yazıcı'nın Kadir Ağa isimli boğası, yüz on bir sırt numarasıyla Metin Demirci'nin Yamaç isimli boğasının güreşlerini izliyoruz. Bu güreşten sonra hemen yirmi dokuz sırt numarasıyla Hüseyin Menteş, elli üçte Batuhan Çelik, siz de boğalarınızı padoklara getirin.
Hay maşallah, subhanallah.
Abi ne güreş çıkardı
Otasın kaçmaz abi. Çok aşırı yara almadığı sürece kaçmaz.
On numarada Kadir Ağa.
Onu yarım saat üstünde güreşiyorlar abi. Başka o kadar mücadele tutarsa almasaydı. Bir sonraki kategoride yine yarım saat güreşiyor.
Ulan sana helal olsun.
En iyi güreş bu.
Vallahi de billahi.
Evet değerli misafirler, kırk birincisini düzenlemiş olduğumuz Kafkasör Kültür, Turizm ve Sanat Festivali'nde kırk bir kere maşallah diyorum. Koskoca bir alkış daha istiyorum bu güzel gün. Helal olsunlar.
Abi bırak, bırak durun ya.
Bir tarafta Kadir Ağa, bir tarafta Yamaç. Bakalım nasıl bitecek bu maç. Murgul Belediye Başkanı Hasan Çavuş, Yusufeli Belediye Başkanımız Eyüp Altekin ve AK Parti Artvin İl Başkanı Sayın Fatih Tahtalı aramıza katıldılar. Hoş geldiniz diyorum. O kadar heyecanlıyız ki
İnatçı ama öteki dostum güçlü abi.
güzel güzel güreşlerimizi sizlere takdim ettik. İkinci turdayız. Başaltı kategorisinde
Efendim ana.
ilk güreşi yapıyoruz.
Dinleniyor da öyle.
Ha? Borçkana değil. Kafkas orada.
yirmi dokuz sırt numarasıyla Hüseyin Menteş, elli üç sırt numarasıyla Batuhan Çelik.
Cahit Sami.
Boğalarınızı boynuz kontrolü için lütfen padoklara getiriniz.
Ben biraz uzak dur da sorarım da.
on altı on yedi Temmuz'da Murgul Belediye Başkanımız Sayın Hasan Çavuş hepinizi Damar'a davet ediyorlar. Dernek Başkanı Arif Aslan'la birlikte.
Oradakiler eskiden almış.
on beşinci dakikaya giriyoruz arkadaşlar. Hay maşallah, hay maşallah. Alkışlarla coşar benim Kafkasörüm inşallah.
Bırak diyor ya.
Helal olsun. Bunu yetmiş lira.
Öyle bir adam, öyle bir adam, öyle bir adam geliyor ki inanın Ankara Gücü, Gençler Birliği, Trabzonspor, Galatasaray, Fenerbahçe, Samsunspor kimi çalıştırırsa çalıştırsın tüm Türkiye'nin teknik direktörü geliyor. Biliyor musunuz? Tanımaz hiçbir kral. İşte Artvin'de çok güzel insan Yılmaz Vural. Heyecanla yaşattırıyor bize, sağ olsun, var olsun.
Ulan on numara. Sana var ya.
Sana helal olsun ama.
Anam olsa da seni yapsalar.
Yaklaşık on yedi dakika arkadaşlar. on yedi dakika kolay mı? Kolay mı Allah aşkına?
Gel buraya. Gel canım benim. Gel buraya.
Bahri Aslan'ın çakırıyla güreşmişti Metin Demirci'nin yamacı.
Çök. Otur.
Ömer Faruk Çakmak'ın duası, Engin Yazıcı'nın duası tur atlayarak gelmişti değerli misafirler. on sekiz dakikadır güreşiyorlar. AK Parti Murgul İlçe Başkanı Ali Erzincan aramıza katıldılar. Ona da hoş geldiniz diyoruz. Yerlerini alsın.
Sahada yer basmadıkları yok ama.
Padoktaki yerinizi alın. Bir boğa sahibi, bir de arkadaşı arana girebiliyor. yüz on beş sırt numarasıyla Metin Demirci'nin boğasını seyrediyoruz değerli misafirler. Yamaç. Rakibi Ömer Faruk Çakmak, Engin Yazıcı'nın boğası on sırt numarasıyla. Şöyle, şöyle bakalım neler olacak artık. Yaklaşık yirmi beş dakikayı geçiyor. yirmi altı dakikadır güreşiyorlar. yirmi altı dakikadır Artvin diyor. Beni seyret. Değerli misafirler.
O kadar güzel, o kadar tatlı bir festival yaşıyoruz ki Türkiye'nin her tarafından geldiniz, neşe kattınız bize. Sağ olun, var olun diyoruz. Öyle kolay değil. Düşünün, sadece şaka yollu bir arkadaşınız size sarılıp üç dakika bırakmasa ne yaparsınız? Bu buhalarımız yirmi yedi dakikadır güreşiyorlar.
Maşallah.
Hocam gel. Gel. Seni o kadar seviyoruz ki. Sen bana ne yaparsan yap. Sen benim Artvin'imi tanıtıyorsun. Sen beni dünyada marka yapıyorsun. Ben senden kaçar mıyım? Kapıyı iyi tut.
Kapıyı.
Bu kardeşimiz gerçekten ya sizden alkış bekliyor. Sana kurban olayım. Ani hareketler yapma sakın. Evet arkadaşlar. Ertuğrul bir tarafta doksan dört sırt numarasıyla heyecan katıyor bize. seksen sekizde Eylül Atlas Yıldız'ın maralını seyrediyoruz. Maralını seyrediyoruz. Gerçekten iki şampiyon boğamız kıyasıya güreşiyorlar. Eylül Atlas Yıldız'ın maralı üstüne üstüne gidiyor. Üstüne üstüne gidiyor. Bir dakika. Bakalım Ertuğrul ne yapacak? Evet değerli misafirler. Anok Koşar. Eylül Atlas Yıldız şampiyon oluyor. Ama ben tüm Yusufelilerden, tüm Artvinlilerden Ertuğrul'lara koca bir alkış istiyorum. Ver Artvin müziklerini, helal olsun diyorum. Sen de biliyorsundur Yılmaz abi. Biz Milliyetçi Hareket Partili oluruz, İYİ Partili oluruz, AK Partili oluruz, Cumhuriyet Halk Partili oluruz. Ama festivaller geldi mi hep birlikte Artvin oluruz. Evet, evet, bana, bana, bana oradan. Abi kaçamazsın.